Herkese merhabalar, tüm dünyadaki dostlara selamlar, sevgiler. Ben Emine Karaşahin. Evet arkadaşlarım, yine güzel yazlık bir modelle karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi yine yazlık bütün projeler için mükemmel bir model. Aynı zamanda çok çok kolay. Yeni başlayan arkadaşlarımız rahatlıkla yapabilecekler. Bu e, modeli çıkarırken bakın şöyle bir iplikle Zümrüt Koton Metalik e, isminde internetten almış olduğum koton bir iplikle çıkardım. Simli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi. Evet, bu böyle biraz baharlık, yaz için kalın olabilir. Ama nasıl e, görüneceğini merak ettiğim için bununla yaptım. Birazcık kalınca bir iplik. Şimdi e, tığ olarak ise şöyle e, üç milimlik bir tığ kullandım arkadaşlar. Şöyle yaklaştıralım. Bakın üç milimlik bir tığ kullandım. Şimdi ben sizlere şöyle Alize Cotton Gold'la göstermeye çalışacağım. Bakalım bununla da nasıl görünecek. Şimdi arkadaşlarım ikinin katları şeklinde ilk önce zincirlerimizi çekelim. İkişer ikişer projeniz neyse o miktarda zincir çekin. Evet, toplam otuz tane zincir çektim ben sizlere gösterecek kadar. Bir tane daha çekiyorum. Artı bir. Bu birin atlıyorum. İkinciden başlayarak birinci sıramız sık iğnelerden oluşacak. Baştan sona kadar burayı sık iğne yapalım. Evet, bu şekilde sona kadar gidelim. Evet, sona kadar sık iğnelerimizi yaptık. Şimdi bir üste çıkarken beş zincir çekiyoruz. Çeviriyorum. Tığımın üstüne bir, iki, üç. üç kez sardım bakın. bir, iki, üç. Geliyorum burada. Şuraya atlıyorum bakın. bir, iki, üçüncüye giriyorum.
Şimdi şöyle bir, iki, üç, dört. dört kere de çıktım. Büyük bir dörtlü trabzan yaptım bakın. Hemen tekrar üç kere ip sarıyorum. bir, iki, üç. Geliyorum şöyle arkadan atlamış olduğum sık iğnenin içine giriyorum. Yeniden iki, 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 dört kere de çıktım arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç. Geliyorum. Bir tane atlıyorum. İkinciye bir dörtlü trabzan. Tekrar bir, iki, üç kez sardım. Arkadan geldim. Şöyle atlamış olduğum sık iğnenin içine bir dörtlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Evet, bu sırada hep üç kez ipimizi sarıyoruz ve dört kere de çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört. Bu sıramız böyle devam edecek. Bir daha yapalım. bir, iki, üç. Bakın sayalım. bir, iki, üç. Geliyorum. Bir tane atlıyorum. Diğerine. Bir dörtlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç kez yine sardım. Arkadan geldim. Yine buraya bir dörtlü trabzan. Şimdi bu sıra baştan sona kadar bu şekilde devam edecek. Sona kadar böyle yapalım. Sonda görüşelim. Evet, şu sonuncuyu da beraber yapalım. bir, iki, üç kez yine sardım. Geliyorum, bir atlıyorum. Tekrar üç kez sarıyorum.
dört kere de çıkıyorum. Sondayız. Bakın yine üç saralım. bir, iki, üç. Son kısma geliyorum. Yine bir, iki, üç ve dört. dört kere de çıktım. Kenarı oluşturdum. Başlarken de bakın beş zincirle başlamıştık. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir zincir çekiyorum ve çeviriyorum. Bu sıramızda baştan sona kadar sık iğne yapacağız. Her bir bakın trabzanın tepesine girerek tek tek hiç atlamadan sona kadar gidelim. Evet, böyle. Sonda görüşelim. Sona kadar hepsine batarak geldik. Bakın en sonda yine şöyle zincirin tepesine de girelim. Buraya da bir sık iğne yapalım arkadaşlar. Ve bu şekilde bakın bu sıramızda bitirdik. Bir üste çıkarken şimdi dört zincir, bir, iki, üç, dört. Çeviriyorum. İp aldım. Burada bir, iki. Bir ikili trabzan. Kafesler yapacağız. Bir zincir, bir atla, ikili trabzan. Bir zincir, bir atla, ikili trabzan. Bir zincir, bir atla ve ikili trabzan yap. Bu sıramızda bu şekilde kafeslerimiz olacak. Sona kadar bu şekilde gidelim. Şöyle en sona giriyorum. Sonda şöyle bir kafes daha yapmış olduk. Bakın bu sıradaki kafeslerimizi de bitirdik. Bir zincir çeviriyorum. Şöyle. Bu sırada da yine baştan sona kadar sık iğne sırası. Bir kafesin içine, bir trabzanın tepesine, bir kafesin içine, bir trabzanın tepesine.
Evet, şöyle en sona zincirin içine girelim bir tane de. Yine sık iğnelerimizi bitirdik. Şimdi tekrar beş zincir. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Yine üç defa sardım bakın. Geliyorum hemen şu birinci değil, ikinciye giriyorum. Bakın. bir, iki aldım, bekletiyorum. Tekrar iki saracağız. bir, iki, bir atlıyoruz. iki kere de alıyoruz. Tekrar iki zin, iki sardım, bir atladım, iki kere de çıktım. Şimdi bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Şu üçünü beraber alıyoruz. iki, iki şeklinde şu şekilde kapatıyoruz. Araya bir zincir, bir, iki, üç kez tekrar sardık. Getiriyorum hemen buraya bakın. Hiç atlama yapmıyorum. Geliyorum. Bir dörtlü trabzan. bir, iki, üç, dört yaptım. Şimdi bir zincir. Bu sefer iki kez sardım. Bakın. Geliyorum. Şu birinciden değil, ikinciden. Şöyle şuradan girip üç kere de çıkıyorum. bir, iki, üç. Tekrar bir zincir, iki sar, aynı noktaya bir, iki ve üç. Bir zincir. bir, iki, üç sardım bu sefer. Bakın bir, iki, üç. Geliyorum hemen bunun yanından yine baştaki gibi iki bekliyorum. iki sardım. Bir atladım. bir, iki, iki sardım, bir atladım. Tekrar iki. Bakın altta üç tane trabzanı birleştiriyoruz. Bakın üçünü beraber aldım. iki ve iki şeklinde.
Bu sıramız böyle devam ediyor. Birkaç tane daha yapalım beraber. Şimdi burada bir zincir var arada. bir, iki, üç sardım. Hemen yana geliyorum bak. Hemen yanına. Hiç atlama yok. dört kere de çıkıyoruz. Dörtlü bir trabzan yaptık. Bir zincir, iki sar ve burada birinciye değil ikinciden şöyle giriyoruz. bir, iki, üç kere de çıkıyoruz. Tekrar bir zincir, iki kez sardım. Şöyle geliyorum. bir, iki, üç kere de çıkıyorum. Şimdi bir zincir, üç sar, getir hemen yanına bir, iki. Tekrar iki sardım, bir atladım, iki kere de çıktım. Tekrar iki sardım, bir atladım, bir, iki. Ve bakın üçünü birlikte aldık. Diğerlerini de iki iki alarak oluşturduk. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar bir zincir. Bakın böyle sona kadar beraber yaptık hiç kesmeden. Bir tane zincir, üç kez sardım. Buraya geldim. Dörtlü bir trabzan yaptım. Bir zincir, iki sar, yine bir ikinciye gir. Üç kere de çık. Bir zincir, iki sar, yine aynı noktaya gel. Üç kere de çık. Şimdi bakın. Bir zincir çekiyorum. Bir, iki, üç sarıyorum. Tekrar buraya geldim. iki, iki sar, bir atla, iki, iki sar, bir atla, iki. Önce üç, sonra iki, sonra iki şeklinde çık. Burada kenarda bir zincir çek. bir, iki, üç kez sar yine. Şu en sona gel, şuraya ve kenar trabzanını da dörtlü bir şekilde yapalım. Bakın bu sıramız da böyle oldu.
Şimdi bir zincir çeviriyorum. Bu sırada şimdi sık iğneler yapacağız. Yalnız bakın arkadaşlarım, şuraya bir tane yapacağız. Burada arkadaşlarım şuralarda birer zincir çekmiştik ya, buralara yapmıyoruz. Sadece şu modelin sap kısmına bir tane yapıyorum. Direkt buraya geçtim bakın. Şu modelde beş tane sık iğne çıkaracağız. Bak şöyle başlayan kısma bir tane yapalım. bir, araya iki, buraya üç, araya dört, son trabzanın tepesine beş. Şimdi şurada sadece bir tane yapacağız. Bak şu iki boşluğa yapmayacağız arkadaşlar. Buralara yaparsak fazla oluyor. Dolayısıyla bak buraya atlıyoruz. Sadece buraya bir tane yapıyorum. Sonra tekrar şu modele beş tane yapacağız. Direkt buraya geçiyorum bakın. Şuraya atlıyorum. bir, boşluğa iki, trabzanın tepesine üç, boşluğa dört, trabzana beş. Şimdi şuraya bir tane yapıp burayı geçiyorum. Tekrar modele geldim. Bakın buraya beş tane yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya bir tane. beş bir beş bir şeklinde olacak. Tekrar bakın trabzanın tepesine geçtim. bir, iki, üç, dört ve beş. Yine şuraya geldik ve bir tane. Şimdi şu sondayız. Bakın sondaki trabzandayız. Buraya da arkadaşlarım şöyle bir, bir tane de zincirin içine yapalım. iki. Şu şekilde düz bir şekilde olsun. Şimdi tekrar buraya, buranın üstüne trabzan yapacağız. dört tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört çevirelim. Hemen şöyle alttaki trabzanlarımız kaç tane ise yukarıdakiler de o kadar olacak. Bunu yaptıktan sonra karşılaştırmamız lazım. Bak bir zincir, bir atla, Bir zincir, bir atla, bir zincir, bir atla. Evet. Şuradaki trabzanlar ne kadarsa buradakiler de o kadar olacak. Sona kadar gidelim. Şimdi arkadaşlarım saydım. Şu altta on beş tane trabzan varmış şurada. Bakın ben de buraya on beş tane trabzanı tamamladım. Bak tamamlamak için şurada eksik gelince bir taneye atlamayıp ayarlama yaptım. Siz de öyle yaparsınız. Yani burada kaç trabzan varsa burada da o kadar olacak ki e, sayı değişmesin. Şimdi burada bir zincirimi çekiyorum, dönüyorum. Yine her birine bir batarak bir içine, bir trabzanın tepesine. Bu sıramız da yine sık iğne sırası. Bir içine, bir trabzanın tepesine, bir içine, trabzanın tepesine şeklinde sona kadar sık iğne yapalım bu şekilde. Sona kadar gidelim. Evet, en son trabzanın içine bir de zincirin şöyle sondaki zincirin içine yapalım. Bu sırada bu şekilde. Şimdi beş zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Çevirdim. bir, iki, üç. üç defa sardım. Geliyorum burada bir atladım, ikinciye giriyorum. dört kere de çıkıyorum. Tekrar üç sardım. Şöyle atladığım yere arkadan gelip bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç sardım. Geliyorum. Bir atladım. İkinciye dörtlü bir trabzan. Tekrar bir, iki, üç sarıyoruz. Getirdim arkadan yine bir dörtlü trabzan. Şimdi nereye başladık? Tekrar şu sıraya başladık arkadaşlar. Dolayısıyla aynı işlemleri yeniden yapacağız. Şimdi şu sırayı bitireceğiz. Arkasından kafes, sık iğneler, ardından burası derken tekrar tekrar modelimiz kendisini yenileyecek. Gördüğünüz gibi bu kadar. Şurayı başladım. Yani şuradaki e, ikinci sırayı başlamış oldum. Siz tekrar videonun başına buraya ikinci sıraya başladığımız yere alıp aynı işlemleri yeniden yapacaksınız. Bakın şöyle göstereyim tekrar bir.
Burada burayı yeniden koyduk. Tekrar kafes, tekrar model, kafes. E, bu sefer yeniden koyduk. Kafesler, model. Aynı işlemler tekrar tekrar yapılacak arkadaşlarım. Yeniden göstermeye gerek yok. Dediğim gibi ikinci sıraya alıp da devam ederseniz zaten model kendisini yeniliyor. Gördüğünüz gibi çok güzel. Çok harika. Umarım videom anlaşılır olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı da unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum. Başka videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.